Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben uslanmaz ve bugün sizlerle arkadaşlar Patos, Rose, yani çiğ köfte tadında cips yiyeceğiz. Aynen, ama bu cipsi hiç yemedim ben. Sen yedin mi?
Üstüne limon katıp da yesek ya.
Yok. Sen yedin mi?
Hayır. Daha ilk defa çıkmış.
Ben aynen bu videoyu da aynen Enes Aslan'dan gördüm. Bu arada o trende soktu. Tekrardan selamlar olsun diyoruz ona da. Gençler, Doritos Risk 2'den sonra bu hani cipsi görünce çok şaşırdım. Yeni diye.
Şimdi
Herhalde Doritos Risk 2'ye meydan okuyorlar galiba.
Patos'un müdürü dedi ki olan size meydan okuyor.
Aynen ama abi bilmiyorum, bunu çok acı falan filan dediler. Bunu yeme cezalı yapacağız. Aynen, bunu yeme cezalı. Ateş ve su.
Ama ben bunu alırken millet dedi ki hiç acı değil dedi, böyle çiğ köfte tadı biraz iğrenç falan diye eleştiri aldım.
Kim dedi onu?
Bizim arkadaş dedi. Örnek.
Ya sus şimdi. Her neyse gençler, bu videoyu sizlerden güzel bir like patlaması bekliyorum.
5000.
Yok 150-300 bin like gelirse <laughs> her neyse lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle bir güzel bir like patlaması gelirse, şöyle 2000-3000 like'ı geçerse ciddi anlamda çok mutlu olurum. Bu arada abone değilseniz de abone olursunuz, beni çok mutlu edersiniz. Böyle abone olursanız böyle kesin Samet'i döveceğim böyle abone olursanız Samet'i böyle her bir abone de böyle Samet'e tokat atacağım böyle gençler, böyle çok mutlu olacaksınız biliyorum ben. Siz abone olduğunuzda mutlu olacağım, ben de Samet'e tokat attığımda siz mutlu olacaksınız. Tokat atayım mı abone oldukları zaman?
Aa.
Ya?
Aa.
Ya her neyse.
<laughs> Abone.
Şimdi başlıyoruz. Burada görevimiz yanmama. Eğer yanarsak zormuş bu. Çok zor. Aynen, biz de ilk defa oynayacağız.
3 bak, 3 canımız var ona göre. 3 can senin, 3 can benim.
Aynen.
3 can 3 can.
Tamam. Yanan yer bunu. Ve susuz. Okey, başlıyoruz, tamam.
Kokusuna bakar mı açıkta?
Ha? Tamam, bir bakalım, aç bakalım bir. Abi, abi.
<coughs>
Bunu sen ye. Sen ye bunu. Okey, başlıyoruz gençler.
Burnum yandı.
Tamam. Bakalım sen hangisisin?
Ben kadınım.
Ha, kız oldun ha. Aferin aslanım.
Avrat yaptınız beni.
<laughs> Tamam, bu erkek olan benim. Ne yapıyorsun?
Ama sen önden gitmen lazım. Git bakayım önden.
Yes, geçtim. Hadi.
Ben de geç. O benim hakkımda ama.
Hayır, hayır, ikimiz de yandık.
<laughs> İkimiz de yandık. <laughs> Hayır. Ama önce sen yandın.
Tamam, ikimiz. Tamam, şimdi 1-1. Tamam, 1-1. Önce sen mi önce ben yok. Sen de yandın. Tamam, başlıyoruz, devam edelim.
Tamam hadi hadi.
Sen geri zekalı <laughs> filmi en başa aldın. Filmi demişim. Oyunu. Tamam, devam ediyoruz. Tamam, hızlı biraz. Samet hızlı. Kulağım delindi lan.
Ben önce gideceğim.
Ben 1P'yim. <laughs> Senin adın da 2P.
Ben 2P.
Ben direkt böyle kısıyorum lan. Bir dakika, şurayı çok merak ettim. Aa.
Sen oradan git, ben buradan gideyim. Acaba ne olacak?
Yok, orası tehlike. Hadi at şunu. Abi sen talaksın ya. İpne dur.
<laughs>
Hayır. <laughs> Kaldı bir cana. Bir cana kalırsan tek başına yiyeceksin bunu.
Rest.
Kontine de kontine.
Rest.
<laughs>
<laughs>
Psycho musun sen?
Canım bir canım kaldı.
Bir canı kaldı. Okey, devam ediyoruz.
Önden sen git.
Tamam, önden ben gidiyorum. Ben erkeğim. Tamam bir dakika. Şuradan şöyle kestirme. İttir şunu, ittir ittir ittir.
Bu tarafa gidelim. Hayır bu
Hayır tamam. Tamam şöyle. Gel lan gerizekalı, sen gelmeyince geri duruyor şey. Abi! <laughs> Abi bu ne böyle kayıyor.
<laughs> Birebir birebir birebir.
2-2 işe var.
Tamam işte bir sen ya.
Sonunda kontrol edin lan, aferin.
<laughs>
<laughs> Şöyle suratını göster kameraya.
Miyav.
<laughs>
Lan oğlum gel hadi gel, gelmiyor.
Ben gelmeyince sen gidemiyorsun değil mi? <laughs> İnşallah hepsini sen yersin. Ben niye aşağı inemiyorum, bir dakika. Hadi bu kez önden sen git. Hadi be. Bir dakika. Abi, <laughs> abi benim gelmem lazım.
Ama aga sen niye gelmiyorsun ki?
Ye. Ye.
Bir tane alacağım zaten.
Bir tane değil, 3 tane.
Hayır iki tane. İlk başta iki.
3 tane.
İlk başta iki hayır.
Hayır 3 tane. Alır mısın? Açar mısın ağzını? Nasıl tadı? Var mı? Gerizekalı. Al şimdi.
Ağzım yandı, bende var.
Acı mı? Ha?
Acı yandı.
Ay kokusu çok kötü. Harbi acı mı lan? Doğru söyle bak.
Ağzım yandı.
Harbi. Tamam, kontine devam ediyoruz. Tamam şimdi sıfırlandı. Ben de çok merak ettim tadını, bilerek yanasım geliyor.
Bir bölüm geçemedim.
Tam bu kez ciddi oynayacağım abi. Ciddi anlamda ciddi oynayacağım. Hem de ciddi anlamda ciddi oynayacağım.
İtme, itme!
Tamam bir dakika. Yavaş git, yavaş git. Bekle beni, bekle beni. Abi çok kayıyor ya.
<laughs> Tamam, tamam, tamam. Yiyeceğim, yiyeceğim.
Abi vallahi bok gibi, çok boktan bir oyun ya. Hayatımda gördüğüm en boktan oyunlardan birisi bu.
Ağzım yandı lan.
Bir tane daha yemek ister misin?
Oğlum. Ama çiğ köfte tadı yok.
Harbi mi diyorsun?
Hı.
E neden oldu çiğ köfte? Prim olsun. Prim.x'te. Bekle geri git. Bravo Samet. Bravo, tamam bekle. Orayı ben bir deneyeyim.
Ama zıplamıyor, yemin ederim zıplamıyor.
O ben geçtim şu an. Aynen. Samet 2. 2-1 oldu. Bekle ben geçeceğim orayı. Sen hemen zıplıyorsun.
Hadi geç, ben arkandan geliyorum yavaş yavaş.
Arkamdan gelme, yanımdan gel, yanımdan. Seni ben şeye götürmem lazım, boğaza.
Ya bu tarafa gidelim, bu tarafa gidelim. Vallahi bak. Bak böyle.
O tarafa gidiliyor mu?
<laughs>
<laughs> Bekle lan bekle.
Anne sikeyim. Lan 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 ya. Ay ölüyor. Ha.
O tarafa gidiliyormuş. Biz niye salak gibi buradan yürümeye de gittik?
Ha yukarı çıkacağız.
Bu da amaç ne?
Abi bu.
Gel bir.
Da gidilmiyor oradan. Geri döneceğiz mecbur.
Sen kal orada.
Bekle.
<laughs>
Abi ama <laughs> elmasları al bak. Ne yapacağız biz şimdi? Bekle buradan hızlı geç. Tamam bekle, ben yapacağım orayı. Bekle bir.
Tamam hadi bekliyorum.
Tamam şuraya gel.
Buradayım ben. Tam buradayım.
Ha. Tamam sen de benim gibi.
E ben sıçtım. <laughs> Abi ben sıçtım senin yüzünden.
Kaç.
Son bir canım kaldı. Mal bir canım daha var.
Gel buraya.
Hayır bir canım daha var.
Buraya gelir misin?
Abi cidden bir canım daha var.
<laughs> Gel buraya.
Lan bir canım daha var.
Tamam öyle olsun. Okey öyle olsun. <laughs> Ne boktan bir oyun lan böyle. Sen ne yapıyorsun Samet öyle elinde? Hadi hızlı gidelim biraz.
Ben gideceğim bu sefer.
Abi bu bölümü geçemedik.
Ben gideceğim.
Muhtemelen bize şu an küfür ediyorsunuzdur. Bekle oraya gitmeyelim abi. Direkt şöyle.
Yafaka geçti yani.
Alıştım diyorsun yani. Geç.
Gel buraya.
Tamam şimdi bekle.
Bak senin için değiştirmedim. Sen daha demin öyle hayvan gibi zıpladın.
Abi vallahi zıplamıyorum ya.
Wigi wigi.
2-2 mi oldu?
Evet.
Son bir hakkımız. Lanet olsun şu bölümü artık geçelim. Lütfen geçelim. Lütfen ama. Bu oyunun hilesini bilen varsa lütfen yazsın.
B B B.
Hadi abi. Hadi abi bu kez yapacağız. Ben kendime güveniyorum.
Ya alma şunu ya. <laughs> Psycho.
Ben onsuz yapamam. Bekle abi.
<laughs>
Yes be! Şükürler olsun geçtik. Bekle.
Ana.
<laughs> Mal oldum lan.
<laughs> Allah aşkına.
Mal oldum. <laughs> Bir daha çarpsana.
Canım niye gitsin? Bak canım azalıyor.
Ha. Gel.
Ya bebeğim. Aa kalp aldım.
Kay.
Kalp ben aldım.
Oraya ne oluyor? Oo tam elmaslar. Hadi aşağı mı iniyoruz? Ah! Bak ciddi misin?
<laughs> Benim bir kalbim daha var.
3-2. O zaman
Ha, o zaman.
bu videoyu sileriz ya. <laughs> Başka video çekelim.
Öyle fiyat yok.
Ben bundan yemek istemiyorum.
Ye ye.
Sen ye ya. Benim hakkımı da sen kullanabilirsin.
Kemal Sunal misali mi yapacaksın?
Tamam yiyorum. Tamam söz senettir bizde.
Hadi sen ye.
Al 4 tane yiyorum.
Abi ne güzel geçmiştik, niye yandın ya?
Abi.
<laughs> Abimin iki hakkı kaldı. <laughs>
Yavşak. Abi böyle ilkten böyle çok acı geliyor.
Sonra hafif bir çiğ köfte tadı minnacık var ya, fazla yok.
Hiç yok. Vallahi yapamamışsınız abi, yok. Tamam acı ama.
Patos'a meydan okuyor.
Aynen tamam hadi.
<laughs> Biz yapacağız.
Tamam, bu son hakkımız hadi.
Abi gel yarın seninle çiğ köfteli patos yapalım.
Olabilir. Neyse şuraya bir geçelim bakalım. Bu amacımız şu an geçmek. Bekle bekle, alıştın sen, hemen basıyorsun böyle.
Gelemeyenler utansın. Bak hiç çıkmadım bile.
Tamam.
Psikolog yapma gel.
Şöyle
<laughs> Lan çarpacağım.
<laughs> kadraja gir geri zekalı, ben kameraya bakıyorum.
Minik. Çarpı. Allah aşkına.
Ne boktan bir şey. Lan hayır, az daha düşüyordum, gördün mü?
Bu taraftan giriyor. Daha <laughs> benim manitam var. <laughs> Hayır ben buradan çıkmak istiyorum.
Lan gelsene geri zekalı.
<laughs>
Burada bir şey var işte, gel. Bunu beraber etmemiz lazım.
Ben gitmiyorum, vazgeçtim.
Lan gelsene geri zekalı. Ne yapıyorsun? Hadi hadi. Yavşak kalbi aldı kaçıyor.
<laughs> Aa, bölümü geçti.
Onu mu geçtik lan harbi? Evet gençler, Doritos riskimizin de tadına bakmış olduk.
Dur ya dur.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok Samet'in...
Risk değil abi bu patos.
Aa Patos, pardon özür dilerim. Doritos Patos Rolls'un tadına da bakmış olduk yine.
Patos Rolls.
Ama dediğim gibi çiğ köfte tadı yok. Hafif acı. Ama biraz da güzel tadı var yani. Şimdi emeğe saygı. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok kardeşimle video görmek istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp Samet'e tokat atmayı unutmayın.
Uslanmaz Samet kanalı açacağım arkadaşlar bu arada.
Hayır asla öyle bir kanal asla açamaz. Ben izin vermedim tabii.
Açacağım abime gıcıklığı.
<laughs> Yavşak.
<laughs> Bir haftada 100.000 abi.
<laughs> Hayaller ve hayatlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Hadi bay bay olsun.